Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Didim gününden sizlere merhaba demek istedim. Bir iki gündür hem yoğunuz, odalarımız dolu, hem de kışlık hazırlıklarına başladım. Dün komposto yaptım, reçel yaptım. Bugün de erişte keseceğim. Sizlere de göstereceğim nasıl yaptığımı. İlk önce bir merhaba demek istedim. Birazdan göstereceğim yaptıklarımı da. Evet, erişte keseceğimi söylemiştim ve yufkalarımı açmaya başladım. Gördüğünüz gibi bu ıspanaklı erişte. Şöyle renginden de anlayacağınız gibi. Burada da açıyorum. Şöyle de yine göstereyim. Burada da havuçlarımı, evet, çok buharlı havuçlarımı haşladım. Birazdan yine havuçlu hamur yapacağım. Yine bu tarafta da göstereyim. Burada da kırmızı biberlerim haşlanıyor. Bir de kırmızı biberli hamur yapacağım. Sonra bir de sade yapacağım. Bunlardan ıspanaklı erişte, havuçlu erişte, biberli erişte ve sade erişte kesip kurutacağım. Kuruttuktan sonra hepsini birbirine karıştıracağım. Kışın afiyetle yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Dün de reçel ve komposto yaptım demiştim. Reçellerimi göstermek istiyorum size. Şöyle. Şeftali reçeli. Gördüğünüz gibi cevizli şeftali reçeli. Muhteşem bir lezzet ve aynı zamanda tereyağlı, onu da söyleyeyim. Çünkü şeftali reçeli kaynarken çok fazla köpürüyor. Köpüğünü engellemek için 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorsunuz ve bu lezzet, tereyağının lezzeti reçele de geçiyor. Bu şekilde. Bir de şöyle göstereyim. Erik kompostosu ve şeftali kompostosu yaptım. Bunlar tabii yaz bitene kadar birkaç tane daha çoğalır. Yenmeyen meyveleri değerlendirmek açısından. Bir de şöyle turşularım var. Güneş turşusu. Güneşte oluyor tamamıyla. Muhteşem bir lezzet. Bunlar da benim bahçemin biberleri. Teras bahçemin biberleri, öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz, beni takip edenler, terasa bahçe yapmıştım. Ve oradan salatalıklarımız, biberlerimiz, patlıcanlarımız güzel bir şekilde yetişti. Tabii ne kadar olabilir? Biberlerimiz maşallah çok fazla oldu. Domatesimiz yetecek kadar diyeyim. Salatalığımız da maşallah çok güzel oldu. Patlıcan iki tane alabildik. Saksıda anca bu kadar oluyor ama demiştim, yeşilliği bile yeter benim için. Ayrı bir mutluluk kendi yetiştirdiğin sebzeyi yemek. Şimdi böyle devam edeceğiz. Açacağız.
Eriştelerimizi sonra keseceğim. Yine sizlerle paylaşacağım yaptıklarımı, kış hazırlıklarımı. İşte bugün pazara da gidebilirsem yeşil fasulye, barbunya, işte kırmızı biber vesaire almayı düşünüyorum yine. Ufaktan difrize koyalım diye. Biliyorsunuz pandemi de var. <laughs> Kışın ne olacağını bilemiyoruz. Ufaktan böyle hazırlıklar yapalım. Sizler neler yapıyorsunuz bakalım? Sizler de neler yaptığınızı aşağı yoruma yazabilirsiniz. Tariflerini de işte şunu da denemeni isterim dediğiniz lezzetler varsa lütfen bana tariflerini de atın. Biliyorsunuz yeniliklere açığım. Güzel tarifler denemek istiyorum. Görüşürüz yapım aşamalarında. Şimdi havuçlu erişte hamurumu hazırlayacağım. Şöyle 4 tane yumurta kırdım. Burada da havuç püresi. 2 tane havucu haşladım. Blender'dan geçiyorum. Böyle havuç püresi yapıyorum. Onu ilave edeceğim ve tuz. Arkasından da un. Yalnız bildiğimiz kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olmayacak bu. Biraz daha sert olması gerekiyor ki çabuk kuruyabilsin. Şimdi tekrardan yapmaya başlayalım. Şu an havuçlu erişte hamurumu da yoğurmaya başladım. Gördüğünüz gibi bu da turuncu renk alacak. Allah'tan ki robotum var. Güzel bir şekilde yoğurabiliyorum. Yoksa elle yoğurmak çok zor. Şöyle göstereyim. Fakir markası benim robotumun. Yaklaşık 4-5 senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Tavsiye ederim hepinize. Şimdi de kırmızı biberli domatesli eriştemi hazırlıyorum. Altında domates ve biber püresi var. 4 tane yumurtamı kırdım yine. Unumu ilave edeceğim ve çalıştıracağım. Sebzeli erişte olacak. İnşallah. Kış günü de lezzetli lezzetli organik el yapımı yiyeceğiz. Hemen çalıştırıyorum. Bu burada karışa dursun. Ben havuçlu hamurlarımı göstereyim size. Havuçlu hamurlarım. Şöyle.
Ve renkli eriştelerin <laughs> söyleyemedim son hali. Gördüğünüz gibi renk cümbüşü. Ve muhteşem lezzet. Bu akşam yemekte pişirdik. Kendimize kadar denedik, yedik. Videomu da bu şekilde kapatmak istedim size. Şöyle iki tane 2 litrelik bidon doldu. Allah bereket versin. Sağlıkla yemek nasip etsin. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde videomu kapatayım. Abone olmadıysanız kanalıma abone olunuz. Lütfen videolarımı beğeniniz, yorum yapınız. Belki yollarımız bir gün bir yerde kesişir. Didim'e de bekleriz Hasat Otel kafeye. Konaklamaya değil, çayımızı kahvemizi içmeye de gelebilirsiniz. Tanışabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir yerde güzel bir işletme işletiyoruz. Küçük bir butik oteliz. Bugün böyle bir video çekmek istedim sizlere. Kışlık hazırlıkları videosu. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Bu arada bana telefonla ulaşan, YouTube'da görüp de enerjinize hayran kaldım deyip telefonla ulaşan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hasat Otel'in telefonunu vermiştim. Sağ olsunlar. Arayanlar oldu telefonla Çiçek Hanım'la mı görüşüyoruz diye. Çok çok memnun oldum. Onların enerjisi bana da geçiyor. Benim enerjim de size geçmiş <laughs> anladığım kadarıyla. Güzel sözleriniz için, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi yolumuz bir gün bir yerde kesişir. Güzel sohbetler ederiz. Çayımızı kahvemizi içeriz. Her şey için teşekkürler. İyi akşamlar, öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.